Evet sevgili gençler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Basit makineler konusuna devam ediyoruz. Üçüncü basit makine fasikülümüz, yani yirmi birinci fasikülümüzde sırada çıkrık, vida, dişli çark, kasnak ve bileşik makineler var arkadaşlar. Sevgili Sinan hocamızın hazırladığı fasikülde hep birlikte konumuzu işlemeye başlayalım arkadaşlar. İlk işleyeceğimiz konu çıkrık. Çıkrığın özelliklerini, daha sonra da çıkrıkla ilgili günlük hayatta e, çıkrığın kullanım alanlarını birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra çıkrıkla ilgili e, etkinlikler, yeni nesil sorular, çıkmış sorular, e, bu şekilde bir e, süreç bizi bekliyor. Hemen başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar. Çıkrıkla hemen başlayalım arkadaşlar. Çıkrık nedir? Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar eş merkezli, yarıçapları farklı iki veya daha fazla silindirden oluşan sabit bir eksen etrafında dönebilen basit makinelere biz çıkrık diyoruz arkadaşlar. Çıkrığı şu şekilde bir tanıyalım. Şurada tuttuğumuz yer arkadaşlar kuvvet. Bu yarıçap arkadaşlar silindirin, ya buradaki o çıkrığın kolu dediğimiz, yani kuvvet kolumuz büyük R. Şu küçük R'yi de görüyorsunuz. Burası silindir arkadaşlar. Silindirin yarıçapı. Yani aynı zamanda yükü taşıyan silindirden bahsettiğimiz için silindirin arkadaşlar yükün yani kolu, silindir, yük kolu. Küçük R, büyük R, kuvvet kolu. Onun dışında biz daha sonraki dersimizde de göreceğiz. Bu silindirin uzunluğu veya tuttuğumuz yerin uzunluğu kısalığının bir önemi yok arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyelim. Arkadaşlar çıkrıkta her zaman kuvvet kazancı vardır diyemeyiz. Çünkü burada çıkrıkta kuvvet kazancı olması için kuvvet kolunun şu şekilde yük kolundan uzun olması gerekiyor. Şu an gördüğüm çıkrıkta kuvvet kolunun uzun, yük kolunun kısa olduğunu gördüğüm için burada kuvvet kazancı vardır diyebiliriz. Bazı makinelerde, yani bazı çıkrıklarda yükün kolu da uzun olabiliyor. Onu yine e, göstereceğiz arkadaşlar. Yani burada ifade edeceğimiz şey şu: çıkrık sistemlerinde kuvvetin uygulandığı kuvvet kolu, yani büyük R, yükün kolu olan küçük R'den büyük olduğu sürece kuvvet kazancı vardır. Çıkrık arkadaşlar bir basit makine olduğu için diğer basit makineler gibi iş yapma kolaylığı sağlar. Diğer basit makineler gibi kesinlikle işten kazanç veya enerjiden kazanç sağlamaz arkadaşlar.
Az önce çıkrığa karşıdan bakmıştık. Bu sefer böyle bir yandan bakalım. Yandan bakınca bakın şu şekilde bir şekil karşımıza çıkıyor. Şurada bakın küçük silindirin, o silindirin yarıçapı dediğimiz şu küçük R, yükün bağlı olduğu. Burası da büyük kol, o kuvvetin bağlı olduğu yer. Burada küçük R burası, büyük R de merkezinden büyük çembere doğru çizdiğimiz şurası büyük R. Burada büyük R'ye on santimetre demişiz. Küçük R'ye de beş santimetre demişiz. Yani burada kuvvet kolu on, yük kolu beş. Burada kazancı bulabilmek için kolları birbirine bölebiliriz. Diğer basit makinelerde yaptığımız gibi rahatlıkla burada kuvvet kolu işte büyük R bölü küçük R yük kolu on bölü beşten iki kat kuvvet kazancı iki kat da yoldan kayıp olduğunu burada ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. İkinci bir kuvvet kazancını bulma yolumuz yükü kuvvete bölüyorduk arkadaşlar. Yükümüzün burada altmış olduğunu görüyoruz. Kuvvetimiz de otuz. altmış bölü otuzdan yine iki kat kuvvet kazancı, iki kat yol kaybı olduğunu söyleyebiliriz. Bir de çıkrıkta formülümüz var arkadaşlar. Formülü yine söylüyoruz. Kazanımlarda formül kullanma, hesaplama yok ama yine de biz merak edenler için ne yapabiliriz? Formülü söyleyebiliriz. Formülümüz diğer verdiğimiz kaldıraçtaki formül gibi kuvvet çarpı, bakın kuvvet çarpı kuvvet kolu büyük R, yük çarpı yük kolu küçük R. Yani Fransa, Paris. Sinan hocamız burada kodlamış arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliriz. Örnek verelim. Örneğin burada küçük R ne olsun? iki santimetre. Burada büyük R ne olsun? on santimetre. Yükümüz de altmış Newton olsun. Bizden kuvveti sorsun. Bunu iki şekilde bulabiliriz. bir. Kolları birbirine bölerek. Kuvvet kolu on, yük kolu iki. on bölü ikiden beş kat kazanç olduğunu söyleyebilirim. beş kat kuvvet kazancı demek yükün beş kat kuvvetten büyük, kuvvetin yükten beş kat küçük olduğunu ifade eder. Bizim yükümüz altmış arkadaşlar. altmışı beşe böldüğümde kuvveti rahatlıkla on iki olduğunu söyleyebilirim. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem Fransa Paris'i kullanmak. Fransa'mızı bilmiyoruz. Yani kuvvetimizi bilmiyoruz. Kuvvetimizin kolunu gördüğünüz gibi büyük R on demiştik. Yükümüzü biliyor muyuz? altmış çarpı yük kolumuz kaç? Silindirin yarıçapı iki.
F çarpı on eşittir altmış çarpı ikiden yüz yirmi. Sıfırlar birbirini götürürse F'in on iki Newton olduğunu ve P bölü F'ten altmış bölü on ikiden yine beş kat olduğunu kazancı ne yapabiliriz? Burada görebiliriz arkadaşlar. Yani formülü bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi sırada yani çıkrıkta ben kuvvet kazancını arttırmak için neler yapabilirim ona bakalım arkadaşlar. Evet, çıkrıkta kuvvet kazancını arttırmak için ne yapabilirim? İki şey yapabiliriz arkadaşlar. Bir, kuvvet kolunu uzatmak. İki, silindirin yarıçapı, yani o yükün kolunu küçük R'yi küçültmek. Bunları yaptığımız zaman biz kuvvetten kazanç sağlıyoruz. Biz kuvvetten kazanç sağlıyoruz. Ve daha az kuvvet uygulamış oluyoruz. Yani uyguladığımız kuvveti de azaltmış oluyoruz. Şu an şu şekillere bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada yük kolu beş, burada da beş değiştirmemiş. Bakın kuvvet kolu on, kuvvet kolu on, kuvvet kolunu burada uzatmış, yirmi yapmış. Ben buradan ne anlıyorum? Ben buradan şunu anlıyorum. Şuraya yazacağım şeyi söylüyorum. Kuvvet kolu arttıkça, bakın uzadıkça ne oldu? Kazanç arttı. Kuvvet kazancı artınca uyguladığım kuvvetim de ne oldu? Gördüğünüz gibi otuzdan on beşe düştü. Azaldı. Yani kuvvet kolu uzadıkça kuvvet kazancı artar, uygulanan kuvvet azalır. Hemen altındaki ifadeye bakalım. Burada da bakın kuvvet kolu on, kuvvet kolu on. Kuvvet kolu sabit olmak üzere. Yük kolunu beşten iki buçuğa düşürmüşüz. Yükün kolunu kısaltınca arkadaşlar burada yine kuvvet kazancı artar. Yine uygulanan kuvvet azalır arkadaşlar. Yani siz kuvvet kazancını arttırmak için ne yapabilirim diye sorduğunuzda küçük R'yi azaltmak, büyük R'yi arttırmak bu işlemimi tamamlamış olurum. Çok önemli bir yere daha değineceğim arkadaşlar. Çıkrıkta yük kolu ve kuvvet kolu dışındaki yerlerin kuvvet kazancına ve kaybına hiçbir etkisi olmadığını ifade edelim. Bunu sorularda sık sık düşürmek için kullanıyor. Bakın bu C dediğimiz yer tuttuğumuz yer. Bunun kuvvet kazancına kaybına bir etkisi yok. Bizim için önemli olan şu B kuvvet kolu, bir de şu küçük A yük kolu. Onun dışında bu silindirin uzun olması, bu ipin sarım sayısı falan kuvvet kazancını arkadaşlar ne yapmıyor? Etkilemiyor. Yani hocam bu silindir daha uzun. Silindirin uzunluğu değil. Kuvvet kolunun uzunluğu bir de yük kolunun uzunluğu önemli bizim için. Yani burada biz Yük kolu ve kuvvet kolu dışındaki şu tuttuğumuz yerin ve şu silindirin uzunluğunun bir öneminin olmadığını söyleyebiliriz. Peki kuvvet kazancını arttırmak için ne yapacağız? E, yük kolu ne yapalım? A'yı azaltmak. B neydi? Kuvvet kolu. Onu da arttırmak bizim kuvvet kazancımızı ne yapar? Arttırır. Kuvvet kazancını arttırdığımızda ne anlama geliyor? Daha az kuvvet uygulamış olacağız arkadaşlar. Yani uygulanan kuvveti azaltmış olacağız. Aşağıdaki etkinliklere bakalım arkadaşlar. Birinci etkinliğimizde kuvvet kolunu iki R'den bir R'ye düşürmüş. Kuvvet kolunu. Sadece kuvvetin kolunu azaltıyor. Bakın yükün koluna karışmıyor. Sadece kuvvet kolunu azaltırsa, kuvvet kolu azalırsa burada şunu söyleyeceğiz. Birinci etkinliğimizde altına yazmamız gereken ifade şu. Kuvvet kolu azalırsa, kuvvet kolunun boyu azalırsa arkadaşlar kuvvet kazancı azalır. Kuvvetin, uygulanan kuvvetin değeri de büyüklüğü de artar. Bu ifademize bakalım. Burada kuvvet koluna arkadaşlar karışmamış. Sadece silindirin yarıçapını iki R'den R'ye düşürmüş. Silindir ne kadar küçük olursa yarıçapı o kadar kolay olur ve daha az kuvvet uygulanır. Burada kuvvet kazancını arttırmış, uygulanan kuvveti de azaltmış arkadaşlar. Burada da sadece tutma yerini değiştiriyor. Tutma yerinin yukarıda da belirttik, kuvvet kazancına bir etkisi yoktur diye arkadaşlar burayı dolduracağız. Çıkrığın özellikleri bitti arkadaşlar. Sırada günlük hayatımızda biz çıkrığı nerelerde kullanabiliyoruz ya da nerelerde kullanıyoruz onu anlatmaya çalışacağız. Çıkrık en bariz örneği arkadaşlar su kuyuları. Gördüğünüz gibi çıkrık kolu var burada, silindir burada. Yani en bariz örneği günlük hayatımızda en çok böyle karşılaşacağımız su kuyuları. Hani şimdi eskisi gibi su kuyuları kalmadı ama yani bildiğimiz en çok günlük hayatta bildiğimiz su kuyularına daha çok benziyor. Arkadaşlar tornavidayı da gördüğünüzde tornavida bazen farklı amaçlarla kullanılabiliyor. Ama hani bir e, işte vidayı falan sıkıştırmak için kullanıyorsa arkadaşlar burada çıkrık anlamında kullanılıyor. Kalem tıraş da yine bu şekildeki kalem tıraş. Yine direksiyon, araba direksiyonları yine çıkrık arkadaşlar. Kahve değirmeni. Bakın elektrikle çalışan kahve değirmeninden bahsetmiyorum. Yine te te tekstil tezgahları. Peki başka nerelerde olabilir diye sorarsanız arkadaşlar buraya ekleme yapabilirsiniz. Ben söyleyeyim, siz de ekleyin. Kapı kolu. Bakın menteşeli kapı görürseniz o yükün ortada olduğu kaldıraç arkadaşlar. Kapı kolu. Musluk başı. Musluk başı şu yukarıya aşağı gidip getirilen musluk başı değil.
O kaldıraç arkadaşlar. Burada bahsettiğimiz dönebilen vida gibi şey, tornavida gibi dönebilen musluk başlarından bahsediyoruz. Onun dışında arkadaşlar çıkrığa anahtar, İngiliz anahtarı örnek verebiliriz. Oltanın misinasını örnek verebiliriz. Yine bu şekilde çalışan çıkrıklar arkadaşlar. Ee, onun dışında arkadaşlar böyle örnek verdiğimiz İngiliz anahtarı dedik. Kapı kolu dedik. Ondan sonra olta misinası dedik. Ee, onun dışında böyle buna benzer ne olabilir? Düşünelim. Aklımıza gelirse yine burada ekleme yaparız arkadaşlar. Bu örnekler bizim için şu an yeterli arkadaşlar. Şimdi konumuz bitti. Günlük hayatta örnekler de verdik. Şimdi etkinlik zamanı arkadaşlar. Konuyla ilgili etkinlik çözelim. Şöyle ilk etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Şu sorudan başlayalım. Aşağıda ölçüleri verilen silindirler ve kollardan hangileri seçilirse kuvvet kazancı en fazla olur. Bu çıkrıklardan bahsediyor. Şimdi çıkrığın silindirinin yarıçapının nasıl olmasını istiyorduk? Küçük R'nin kısa olmasını istiyorduk. Onun için buradaki iki santim olan çıkrığı seçeriz. Hocam buradan uzunluğu, uzunluğa bakmıyoruz. Bizim için bu uzunluğun bir önemi yok. Şuradaki yarıçapı seçiyoruz. Yarıçapı küçük olması lazım silindirin. Kolu da, kuvvet kolu da nasıl olmalı arkadaşlar? Yine uzun olmalı. Bu tuttuğumuz yer, tuttuğumuz yerin de yine bir önemi yok. Onun için C ve Z buraya yazıyoruz. C, Z, N buraya selam olsun. C ve Z'yi buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Alttaki etkinliğe bakalım. Alttaki etkinlikte burada bir çıkrığımız var. Bu çıkrığın kolunun, kuvvet kolunun on altı olduğunu söylüyor. on altı iken ne kadarlık bir kuvvet uygulayarak bu işi yapabiliyormuş? sekiz Newton. Yani bizim kuvvet kolumuz on altı iken sekiz Newton'luk bir kuvvet uyguluyor. Kuvvet kolunu daha sonra ne yapmış arkadaşlar? dört santimetreye indirmiş. Kuvvet kolunu kısaltmış. Şimdi kuvvet kolunu kısaltırsam bizim kuvvetimiz ne olacak arkadaşlar? Artacak. Yani sekizden daha büyük olacak. Bir kere şu ikiyi ve sekizi ne yapın? Çizebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi kaç kat kuvvet kolunu azaltmış? on altıyı dörde böldüğümde dört kat. dört kat kuvvet kolunu azaltmışla, kısaltmışsa yani kuvvet kazancını dört kat azaltmış. Yani uygulanan kuvvetini dört kat arttıracağız. dört kat. Bakın dört kat arttırmamız gerekiyor. Çünkü kuvvet kolunu azaltmış. E, uygulanan kuvvet sekizde dört katla arttırırsak otuz iki Newton olduğunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şuradaki etkinliğimize bakalım. Çıkrığın kolunu, şu büyük R'den bahsediyor. Eğer onu arttırırsanız kazancımız artar arkadaşlar. Uygulanan kuvvetle kazancın ters olduğunu biliyoruz. Uygulanan kuvveti ne yapmış olursunuz? Azaltmış olursunuz.
Silindirin yarıçapı dediği küçük R'den bahsediyor. Eğer siz silindirin çap, e, yarıçapını arttırırsanız bu zorlaştırır işi, kuvvet kazancını azaltır. Çünkü biz silindirin yarıçapının küçük olmasını istiyorduk. Burada arttırıyor. Kuvvet kazancını azaltır. Uygulanan kuvveti de ne yapar arkadaşlar? Arttırır. Tutma kolunun kazanca bir etkisi olmadığını, uygulanan kuvvete bir etkisi olmadığını sizlere ne yapmıştık? Belirtmiştik. Hemen alttaki çıtı pıtı soruya bakıyoruz arkadaşlar. Alttaki çıtı pıtı da şu şekilde diyor, iç içe geçirilmiş ama farklı yarıçap. Bakın Z'nin yarıçapı çok küçük. X'in yarıçapı da çok büyük arkadaşlar. Burada silindirler F kuvvetiyle döndürülüyor. Bir tur attığında diyor X, Y, Z'nin yükselme miktarı, yani şuradaki yüklerin yükselme miktarı bir kere çevirdiği zaman arkadaşlar, bir kere çevirdiği zaman şu X'in silindirinin yarıçapı daha büyük olduğu için bu ip daha çok saracaktır ve bu şekilde X'in daha fazla yükselmesine neden olacaktır. Aynı şekilde Z'nin silindiri çok küçük olduğu için bir tur attığında çok az bir miktarda ipi saracaktır. Onun için Z'nin daha az yükselmesine sebep olacaktır. Cevabımız Adana arkadaşlar. Şuradaki ifademize bakalım arkadaşlar. Burada bir çıtı pıtı sorumuz var. Onu çözelim hemen. Şurada çıtı pıtı sorumuzu şu şekilde gösterelim. Çık şekilde ne görüyoruz arkadaşlar? Bir çıkrık görüyoruz. Şurası kuvvet kolu, burası da yük kolu arkadaşlar. Burada yükümüz, burada da kuvvetimiz var. Şimdi çıkrık iş yapma kolaylığı sağlar mı? Bütün basit makineler gibi o da sağlar. Anahtar örneğini verebilir miyiz çıkrığa? Evet, az önce İngiliz anahtarı, anahtar örneğini, kapı kolu örneğini vermiştik. Peki çıkrıkta yük daha küçük kuvvetlerle dengelenebilir mi? Evet, kuvvet kolu uzun olursa buradaki gibi bizim burada daha az kuvvet uyguladığımızı, yani çıkrıkta kuvvetin yükten küçük olabileceğini ne yaptık? Söyledik. Şimdi burada kuvvet kolu daha uzun olduğu için yoldan kazanç sağlanamaz. Eğer yük kolu uzun olsaydı o zaman sağlanabilirdi arkadaşlar. Burada kuvvet kolu daha uzun olduğu için sağlanamayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Çıkrıkla arkadaşlar ilgili bir tane yeni nesil soru ya da M E P örnek sorusunu çözmeye çalışalım. Burada arkadaşlar çeşitli basit makineler vermiş. Neler var? Eğik düzlem var, kaldıraç var, sabit makaralar var. bir, iki, üç, dört tane. Burada da bir çıkrık var arkadaşlar. Burada hangileri kuvvet kazancı sağlar diye hemen söylerse burada çıkrık kuvvet kazancı sağlar, eğik düzlem sağlar. Kaldıraca bakıyorum. Yük bu tarafta, kuvvet bu tarafta, kuvvet kolu iki, yük kolu üç. Burada kuvvet kazancı kaybı baktığınızda kuvvet kolu daha kısa olduğu için kuvvet kaybı var arkadaşlar. Yol kazancı var.
Sabit makara zaten kuvvet kazancı sağlamıyor arkadaşlar. Kaybı da sağlamıyor. Burada diyor ki F kuvvetinin büyüklüğüyle ilgili, yani F'in ile ilgili hangisi söylenebilir diyor. Hemen bakalım. R kolunun boyunu uzatırsam. Şimdi arkadaşlar R çıkrıktaki R'nin kolunu uzatırsanız kazanç artar. Kazanç artar. Kazanç artarsa F ne olur? Azalır. Peki burada F için ne söylemiş? Artar diyor. İfademiz yanlış arkadaşlar. Desteği M noktasına kaydırırsak. Şimdi destek burada arkadaşlar. Şu an kuvvet kolu iki. Desteği buraya getirdiğinizde kuvvet kolunu bir, iki, üçe çıkarıyorsunuz. Yani kuvvetin kolunu uzatıyorsunuz. Kuvvet kolu uzarsa kazanç artar, kuvvetimiz de büyüklüğü azalır. Cevabımız Bursa arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda eğik düzlemin eğini, eğimini küçültüyor. Bu olumlu bir şey. Yani ne anlamda olumlu? Daha kolaylaştırıyor. Kazanç artıyor. O zaman kuvvet azalması lazım. Yanlış. İp, buradaki çıkrıktaki ipin bu sarım sayısının yine etkilemediğini, kazancı söylemiştik arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Burada arkadaşlar bir M E P örnek sorusu daha var. Şekilde tornavidaları görüyorsunuz. Tornavidaları burada vidayı döndürmek için kullandığı için hatırlarsanız bu amaçla kullanılınca çıkrık olduğunu söylemiştik. Burada da boya kutusunun kapağını açmaya çalışıyor. Burada kaldıraç olarak kullanılmış. Arkadaşlar şu ucunun yük olduğunu söyleyebilirim. Bakın şöyle çizeyim, yük. Şuraya dayandırmaya çalışmış. Şurada dayandırılmaya çalıştığı yerde de destek var arkadaşlar. Kuvveti nereye uyguluyor? Buraya uyguluyor. Kuvvetin de burada olduğunu söyleyebiliriz. Bakın kuvvet, yük, kim ortada? Destek. Burada destek ortada olan, destek ortada olan bir kaldıraç niyetinde kullanılmış tornavida. Buna göre hangisi doğrudur, yanlıştır onu soruyor. Bakın çıkrıkta kuvvet kazancı sağlanmış. Evet, burada da kuvvet kazancı sağlanmış. Burada da sağlanmış. Kuvvet kolunun uzun olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. İkisinde de sağlanmış. Maşa ve cımbız ikinci şekildeki kaldıraça örnektir diyor. Maşa ve cımbızın Maşa ve cımbızda kuvvetin ortada olduğu ve kuvvet kaybının olduğu bir kaldıraç türü olduğunu biliyoruz. Burada destek ortada. Yani aynı tip kaldıraç değildir. Benzerlik yok arkadaşlar. Şekil birde tornavida, şekil ikide tornavida aynı basit makine, yani amaç olarak aynı şekilde kullanılmamıştır. Yani farklı şekilde kullanılmıştır. Doğru arkadaşlar. Farklı şekilde kullanılmıştır. Hangisi yapılabilir diyor. Cevabımız bir üç arkadaşlar. Çıkrıkla ilgili soru çözümümüz bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde vidadan devam edeceğiz.